Vakti şerifler hayrola aziz dostlar. Vakti şerif hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Bütün tasavvuf erbabının Gülbank diye isimlendirilen bu niyazı ile bu sohbetimize başlayalım istedim. Vakti şerif hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Geçen sohbetimizde Mesnevi-i Şerif'in ilk kelimesi olan bişnev, dinle kelimesi üzerinde biraz konuşmuştuk. Ve dinleyeyim ama neyi sualinin cevabında kalmıştık. Hazreti Mevlana Mesnevi Şerif'in hemen ikinci kelimesinde bu sualin cevabını veriyor. Bişnev in ney. Neyi dinle. Peki ney nedir? Yetiştiği kamışlıktan kesilerek ayrılmış. Vücudunda ateşle veya bıçakla delikler delinmiş. Altına ve üstüne, yani başına ve ayağına, hatta boğumları arasına teller sarılmış, madeni halkalar geçirilmiş, kupkuru, sapsarı bir hale gelmiş. İçi bomboş bir kamış parçası. Ancak neyzenin hu sadası ile içi doluyor ve o zaman içindeki hava yakıcı bir ateş haline geliyor. Onun için galiba şair Nedim, olmakta derununda hava ateşi suzan, nayın diye bilmem ki ne halet var içinde diyor. Divanlar doldurmuş, o kadar şiirler söylemiş, haklı şöhreti bugüne gelmiş Nedim bile, nayın içindeki haletin ne olduğunu izahta zorluk çekiyor ve nayın diyebilmem ki ne halet var içinde diyor. İşte ney böylesine içi boş ancak neyzenin sadası ile dolan bir kamış parçası.
Neyzenin bir aleti, neyzenin istediği seslerin, sadaların çıkmasına yarayan, yani neyzenin arzularının zuhur ettiği bir alet. Ayrıca o kamış, özellikle Hazreti Mevlana zamanında, şimdiki gibi stilolar, kurşun kalemler tükenmezler, türlü kalem çeşitleri yok. İnce kamışlar kalem tarzında ucu kesiliyor, bir yarık yarılıyor ve oradan emebildiği mürekkeple yazı yazılıyor. Ve o kalem, asli maddesi kamış olan kalem, Cenab-ı Hakk'ın bile Nun vel kalem diye ismine yemin ettiği bir yüce alet. Peki Mesnevi Şerif'in ikinci kelimesi olan ney ile ne anlatılmak istenmiş? Bir düşünelim. İnsan bu dünya hapishanesine düşmeden, hak ile arasına masiva perdesi çekilmeden, beden kafesine ruhu hapsolmadan evvel, tam hürriyet ile ve zat-ı hak ile beraber. Sonra kendi iradesinin hiçbir dahli olmadan dünyaya indirildi. Yani ney olan kamışın kamışlıktan kesildiği gibi vatanı aslisinden kesildi. Dünyaya geldiğinde insanoğlunun yaptığı ilk iş ağlamak oldu. O ağlamak fiziki olarak ciğere hava dolmasının yakıcılığının verdiği tesir ile anlatılır. Ama bazı zevat böyle izah etmiyor. Dünyaya gelmekle vatanı asliden ayrılmanın acısı başlıyor. Onun için ilk hareket bir feryat, bir ağlama. Ve o ağlamanın ardından artık dünya meşakkatleri, dünya sıkıntıları başlıyor. Büyümek başlı başına bir sıkıntı. Yavrularımızın büyümeleri sırasında biliyoruz, diş çıkarmak ne kadar büyük bir sıkıntı. Kemikten kemik çıkıyor. Ve o sıkıntılar hep öyle devam edip gidiyor. Ancak İrade-i cüz'iyesini külli iradede yok eden insanlar, yani insanı kamil müstesna. Nasıl ney, neyzenin elinde bir aletten başka bir şey değilse, insanı kamil de Hakk'ın iradesinin tecellisinden başka bir şey değil. Bir hadisi şerifte hubbül vatan minel iman buyuruluyor. Vatan sevgisi imandandır. Bu hadisi şerifin ilk nazardaki sathi manası, insanın doğup büyüdüğü, yetiştiği yerler olan dünyevi vatanına özlemdir. Ki bu yanlış değildir, noksan değildir. Doğrudur. Ve bu vatanın özleminin giderilmesi için yapılan sıla seyahatleri bizim önderimiz olan Resulullah tarafından da tavsiye edilmiştir. Doğduğunuz, büyüdüğünüz, yetiştiğiniz yerleri gidiniz, geziniz, ziyaret ediniz. Taşını, toprağını, evini, bağını, bahçesini, sokaktaki ağacını ve tabii eski dostları. Ama bu hadisi şerifin daha deruni manasına inersek, asli vatan olan hak indindeki vatana olan hasret ve ona olan sevgi hakiki imandır. Hakka ulaşmanın, vatanı aslinin hakiki kokularını almanın, Hakka yakın olmanın, onun hakikatlerini anlamanın ve böylece yakınlığın iki ana yolu var. Kurbu feraiz ve kurbu nevafil diye isimlendirilen iki ana yol. Birincisi, insanların mükellef oldukları, yükümlü oldukları görevleri yerine getirmeleri, farzları yerine getirmeleri. Bu, insanı Allah'a yaklaştıran, hakikatleri öğreten yollardan biridir. Bunun bir sonraki basamağı ise kurbu nevafildir. Yani mükellef olunanlar kadarıyla iktifa etmemek, yetinmemek, üzerine daha fazla, daha fazla, daha fazla hak ile yakın olacak hareketleri çoğaltmak. Namazdır, oruçtur, sadakadır vesaire.
Ve bütün bunlar halka hizmet etmenin hakka hizmet etmek olduğu bilinci ile insana yönelik olması şartı vardır. Yoksa keşiş gibi kapalı bir yerde, insanlardan uzak bir yerde bir müddet durmak ve hayatı orada tamamlamak bizim yolumuz değildir. Geçici müddetler için bir takım nefsani terbiyeler için nefsini terbiyesine terk ettiği kişinin emriyle olanlar müstesnadır. Malumdur ki Hazreti Peygamber bile peygamberliğini ilan etmeden evvel Hira mağarasında, Cebeli Nur'da bazen kendi kendine olmak isterdi. Ayrıca Ramazan'ın son on günü, özellikle son on günü bir mescitte itikaf denilen gönlünü dinlendirmek, dünyevi hadiselerden biraz dinlenmek için kendi kendine kalırlardı ve bize de bunu tavsiye buyurmuşlardı. Bunun haricinde cemiyetten uzaklaşmak, ayrı kalmak, günlük hayatın dışına çıkmak bu yolda yoktur. İşte bu tarzda bu kurbiyeti, yani bu yakınlığı elde edebilenler için Cenab-ı Hak buyuruyor ki, benim öyle kullarım vardır ki bana yaklaşan, onların attıkları adım, onların tuttukları el, onların söyledikleri söz, onların baktıkları göz, benim gözüm, benim elim, benim ayağım gibidir. Bu söylenilen tevhidin çok önemli bir mertebesidir ki buna tevhid-i zat denir. Kur'ani bir örnek vermek gerekirse, Estaizu billah, sen attığın zaman sen atmadın, ben attım mealindeki ayet. Ve mâ ramayte iz ramayte velâkinnallâhe ramâ. Bedir gazvesinde Resulullah müşriklerin üzerine bir avuç toprak attı. Ve o bir avuç taş toprak hepsi birer bugünümüzün tabiriyle mermi haline geldi ve bazı müşrikleri helak etti. İşte Allah buyurdu ki o zaman sen atmadın, ben attım.
İşte bu tevhid-i zatın Kur'an'da anlatıldığı şeklidir. Bir başka ayette, mesela Sure-i Fetih'te, Estaizu billah, İnnellezîne yubayûneke innemâ yubayîûnallâh. Onların elinin üzerinde Allah'ın eli vardır. Ayeti de bir başka tevhid-i zatın Kur'ani anlatımıdır. Muhakkak ki sana biat edenlerin Allah'a biat etmiş olduklarını bil manasına da gelir. Öylesine bir yakınlık ve Allah'ın lütfu ve ihsanı derecesinde öylesine bir adeta ayniyet. İşte bu kurbiyete, bu yakınlığa, bu ayniyete nail olanlar şöyle söylerler. Men bende şüdem, bende şüdem, bende şüdem. Men bende be haclet, be serefkende şüdem. Her bende şevet, şad ki azat şevet, men şad ezanem ki türa bende şevem. Ben kul oldum, kul oldum, kul oldum. Ve ben zayıf, kudretsiz kul, kulluğumu layıkı ile yapamadığım için utandım da gururla gezmeyi bırakıp başımı önüme eğdim. Her köle azad olunca, hürriyetine kavuşunca sevinir. Ben ise ya Rab, sana kul olduğum için şadım, seviniyorum. İşte Hazreti Mevlana böyle buyuruyor. Bu nevi manalardan haberdar ve hatta o manaları yaşadığına hiç şüphe olmayan şair Avni, yani Fatih Sultan Mehmet Han da diyor ki, zülfünün zincirine bendeylediği şahım beni, kulluğundan etmesin azad Allah'ım beni. O da aynı mealde bir başka söz. İşte bu kulluk yakınlığına erenler, insanı kamil denen kişilerden olurlar. İşte Hazreti Mevlana Rubaisinde ben kul olmakla ve bu kulluktan azad olmayı kabul etmemekle mesudum, mutluyum diyor.
Efendim, insanı kamil konusunda biraz daha sohbet etmek üzere gelecek buluşmamıza kadar sevgiyle olun, sevgiyle kalın, hoş olun, hoş kalın efendim.